Her ay ayın üçünde TÜİK tarafından kira artış oranları açıklanır ve ya bir video çekerim bugün olduğu gibi bunu anlatırım.
Evet, hep yapıyoruz.
Ki artık bu benimle eşleşmiş durumda, beni
<laughs>
Evet, çünkü ben de oradan takip ediyorum.
gören.
Biz de sizden takip ediyoruz, evet.
Önceki gün çok uzun yıllardır tanıdığım, aynı zamanda arkadaş olduğum bir mülk sahibi diyor ki seni bekledim diyor. <laughs> Paylaşman için.
<laughs> Ona göre zam yapacağım.
<laughs> Ben olabildiğince aslında kiracıyla ev sahibini ortak noktalarda uzlaştırmaya çalışıyorum. Ne öbür tarafın kirası çok düşük kalsın, ne bu taraf e, kirasını mevcut koşulların üzerinde, yani ederin üzerinde ödemesin.
Tamam.
Tabii ama TÜİK'in tarafından kanunen bir rakam var.
Ve sözleşme.
Bugünkü şartlarda diyor ki yıllık e, TÜFE oranının üzerinden daha fazla yapamazsınız diyor.
Evet.
Peki ev sahibi yıllık artış, yani TÜİK tarafından açıklanan rakamın üzerinde bir artış yapmak isterse kiracı bu durumda ne yapmalıdır? Veya tam tersi kiracı ben o kadar zam yapmayı kabul etmiyorum derse.
Sözleşme alacağız ilk önce.
Evet.
Sözleşmede ne yazıyor? Sözleşmedeki zam oranı karşılıklı iradeleriyle kabul ettikleri oran geçerli. O oranın üstünde altta kaldı o oran diye ev sahibinin, mülk sahibinin bir talebi olursa kiracı bunu kabul etmeyebilir.
Hı hı.
Böyle bir şeyi yok. Ama yatıracak. O kirada yazılan oran üzerinden bir arttırım yapacak ve hesabına yatıracak. Bundan sonra ev sahibi hayır altta kaldı, daha fazla olması gerekiyordu diye kendisi yasal yollara başvurabilir. Haklılığını kabul ettirebilirse zam olur ama ettiremeyecektir büyük olasılıkla.
Hı hı.
Günümüz şartlarına göre e, pandemi de var. Pandemi şartlarında oradaki yazan yukarıda kalabilir. Kiracı talebini düşürmesini isteyebilir. Bunlar tabii hukuklarına göre hukuki olarak
Yani baz
Hı
tartışılır.
alacağımız kira sözleşmesi ama genelde kira sözleşmelerinde biz, e, kendimizi sınırlandırmamak adına
hı.
Hı.
tefe tüfe oranları, üfe oranlarını, yani
Evet.
Bazen yüzde on
TÜİK'in verilerini dikkate alıyoruz ki yasal bir şekilde artış olsun, iki taraf da mağdur olmasın.
Hı hı.
Söylediğiniz gibi bazen şöyle bir durum yaşanabiliyor. Bir yıllık kira kontratı senelerce yenilenebiliyor.
Hı hı.
Bu durumda da bölgenin koşullarında ciddi bir değişiklik olabiliyor. Metro gelebiliyor, yakına hastane kurulabiliyor. Ee, ya da deprem nedeniyle başka bölgelerde sıkıntı yaşanırken orada yaşanmıyor, aşırı bir rağbet oluyor. İster istemez yıllar önceki kira bedeli oranın gerçek değerinin altında kalabiliyor.
düşük kalabiliyor.
Hı hı.
Bu durumda da, e, mülk sahibi geliri, yani kazanması gereken bir kısım gelirinin altında bir gelir elde etmiş oluyor.
Evet.
E, bunun da bir yolu ve yöntemi var. Kira bedelinin güncellenmesi davası.
Evet.
Hı
Bu
Rayiç
hı.
dava, bu dava yoluna giderlerse emsalleri, diğer kiraya verilen gayrimenkullerin kira bedelleri dikkate alınarak bilirkişiler ve ekspertizler tarafından tespit edilen bir bedel oluyor.
bedeller alınır.
Bu kira bedelinden yukarıdaysa mahkemenin müdahale ederek bu rakama yükseltilmesi talep edilebilir.
Hı hı.
Aksi şekilde kiracı da gerçekten değerini yitirdiğini düşünüyorsa gene yıllar içerisinde o da kira bedelinin güncellenmesini ama kendi açısından güncellenmesini isteyebilir.
Talep edilir.
Hı.